Pasliga'da gecenin ilk maçında bir tarafta Bu Otomotiv, diğer tarafta ise Çaresiz F K vardı. Ee, gerçekten kıran kırana bir mücadele oldu abi. Ee, güzel bir galibiyet aldınız. Ee, her zamanki olduğu gibi gerçekten farkını ortaya koydun. Ee, güzel bir galibiyet aldınız. Neler söylemek istersin maç hakkında Süleyman abi?
Yani maç güzeldi gerçekten. Hani rakibi gerçekten çaresiz bıraktık. Güzel galibiyet aldık. Bunun için mutluyuz. Rakibi tebrik ederim. Genç arkadaşlar güzel oynuyorlar. Ayaklarına sağlık. Maç içinde oluyor tartışmalar ama geçiyor. Maç sonu hepimiz arkadaşız zaten. Kendi takımımı ayrıca kutluyorum. Hepsinin ayağına sağlık. Yüreğine sağlık. Çok güzeldi. Ben ayrı parantez açmak istiyorum kendime. Ali ile ikimiz özellikle çok iyiyiz. Son zamanlarda çok iyi anlaşıyoruz. Bu da bizi galibiyete götürüyor. Ben mutluyum. Gollerimi attıkça takım kazanıyor. Takım oynadıkça biz kazanıyoruz. Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ederim.
Biz de Bu Otomotiv ve Çaresiz F K'ya teşekkür ederiz. İyi akşamlar.